Özlemim var uzaktan, uzak kaldık ocaktan, sifin yapraklarından solup açanı var mı? Geçim işine daldık, hep uzaklarda kaldık, yöreyi garip bıraktık, acep beddua var mı? Çaykaralım gurbette, yürekler memlekette, dönülecek elbette, affedileceği var mı? Gürgen açar yaprağı, ora ana toprağı, memleketin merağı, yürekte iz yapar mı? Yaşlanan döner sana, nerede idin sorsana, ifadeler alsana, suale cevap var mı? İşi sürme yokuşa, bunca yıl geçti boşa, gelenleri bir okşa, böyle hoşgörün var mı? Özlenmiştir o dağlar, garip kaldı yaylalar, tütmez oldu obalar, ateş yakanı var mı? Yaylaya çıktım yola, arada verdim mola, dağıldık sağa sola, seni özleyen var mı? Allah'ım ne edeyim, ne tarafa gideyim, kime ne söyleyeyim, akıl verenler var mı? Abdurrahim söylenur, dertleri tazelenur, dert içinde gizlenur, bunun doktoru var mı? Yazan Abdurrahim Er, Şakoğlu. Okuyan Hüseyin Deryal.